Değinilmeyen sorunlara ben çözüm buldum. Bak şimdi hanımefendiler protestoya gelmişler. 8+1 ile ilgili diyor ya. Yo yo, bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır, edecek. Hayır yapmayın. Onlar başka partilerde görmedikleri demokrasi anlayışını bizden öğrenecekler. Sorun yok. 8+1'i protesto ediyorlar ya. Yıl iş yapmadıkları minibüslerini taksiye çeviren bu kardeşiniz bu. Sizden isteğimiz ne biliyor musunuz? Arkadakilerin ısrarla önünü kesiyorsunuz. Onlar da sanki onlara saygısızlık yaptığınızı düşünüyorlar. Halbuki derdinizi dile getirdiniz. Ben de gördüm hanımefendiler. Teşekkür ederim. Lütfen aşağı indirin, olur mu? Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Sağ olun. Şimdi bakın, ben hiçbir vatandaşımı bugüne kadar aldatmadım. Size hiçbir zaman yapamayacağım işleri vaat etmedim. Hep kalbi de aklı da sizin için çalışan ve sizlere açık bir insan oldum. Olmaya da devam edeceğim. Yaşınıza göre beni evladınız, yaşınıza göre beni kardeşiniz, yaşınıza göre beni abiniz olarak gördünüz. Bu benim için dünyanın en büyük zenginliği. En büyük zenginliği. Size çok inanarak bir şey söyleyeceğim. Bakınız. Bu seçim var ya, bu seçim çok önemli bir seçim. Bu seçim bu iktidarın kulağını böyle az değil ama asılarak çekme seçimi, çekme. Bu köprüden son çıkış. Bakmayın sizi tehdit etmesine. Bizim milletimizi tehdit edecek kişi anasının karnından doğmadı kardeşim. Doğmadı. Bıraksın o oy vermezseniz hizmet yapmam demesine, hiç aldırış etmeyin. Tehdit ediyor, niye biliyor musunuz? Söyleyeyim mi niye? Sözüm ona kürsüden sizi tehdit ediyor ya, oy vermezseniz hizmet yapmam. Niye tehdit ediyor biliyor musunuz? Sizden korkuyor. Korkuyor. En çok korktuğu şey milleti. Korktuğu için tehdit ediyor. Ey milletimiz, gücünüzün farkına varın. İstanbul 2019 yılında bizi tercih etti, doğru mu? Hep birlikte büyük bir demokrasi şöleni yaşadık, doğru mu?
Bakın ne yaptım? Ben çıktım, onları şaşırtacağım dedim. 18 günde deli ettim. 5 yılda onları deli edeceğim dedim. Atom karınca gibi çalıştım kardeşim. Atom karınca gibi çalıştım. Ne oldu? Korktu. Tüm yatırımları, bak o tarihe kadar tüm yatırımları durdurduğu İstanbul'da başladı ufak tefek iş yapmaya. Ufak tefek iş yapmaya. Şimdi bak Sirkeci Kazlıçeşme trenini açtı mesela. Apar topar açılışa yetiştirin diye kıyametleri kopardılar. İnşallah yanlış bir iş yapmadılar. Neyse gelince düzeltiriz. Onları da düzeltiriz. Bak söyleyeyim. Dün anlatıyordu ya hani oy vermeyene hizmet etmem diye. İstanbul 2019'da onu dize getirdi. İstanbul 2019'da bizi seçti. Onu ayılttı, kendine getirdi. Seni gidi seni. Sen demek bundan anlıyorsun, öyle değil mi? Şimdi milletimizden istediğim şu. Eğer bu iktidarın ekonomiyi, eğitimi, mültecilerle ilgili sorunlarla ilgilenmesini istiyorsanız milletçe bize oy vermelisiniz, bize. Belki kendine gelir, belki kendine gelir, biraz ayağa kalkar, ekonominin farkına varır. Bunların bakın söyleyeyim, bunlar her aldığı oyla daha fazla kibirleniyorlar. Bunlar her aldığı oyla milleti daha fazla hor görüyor. Hatta inanın biraz fazla oy alsınlar bu seçimde daha fazla zam yapacaklar, daha fazla zam. Millete daha büyük sıkıntı yaratacaklar. Onun için ben zaten çok fark atacağım ama gelin şu farkı 2'ye 3'e katlayalım be. 2'ye 3'e katlayalım. İstanbul'da bu kardeşinize inanın. Bak bu kardeşinize inanın. 31 Mart'ta yeni bir pencere açılsın. İstanbul'da, Türkiye'de çok daha müreffeh, çok daha ılımlı, çok daha kavgasız, işiyle konuşulan, işiyle tartışılan, kim daha çok iş yaptıysa onun oy aldığı, onun daha güçlü olduğu bir Türkiye inşa edelim. Var mıyız Güngören? Ne yapacağız? Oy pusulasında İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na mührü basacağız.